Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Polat Game'den ben Özgür. Evet. ETS2 ile tekrar beraberiz. Dostlar bugün şuradan seni seçtim Pikachu diyelim ve başlayalım. Kullanılmış ambalaj taşıyoruz. Ambalaj diyoruz. Kaç kilometre? 206 kilometrelik bir yolumuz var derken o shit. Çift kabin. Nasıl olacak bu iş? Evet. Aynen öyle. Çok güzel. Her şeyimiz aktif çalışıyor. Evet değerli dostlar, şuradan çıkışımız var diyor. Sağımızı sinyalimizi verdik. İç kısma girdik. Evet, çok uzun bir dorse. Dur. Evet, güzel bir şekilde. Teşekkürler Atan abi. Sol sinyalimizi verdik. Sağdan gelen giden yok diyoruz ve Roketsan diyoruz arkadaşlar. Kanalımıza hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın dostlar. Takip etmeyi unutmayın. Basıyor ki. Devam ki. İnşaat mı? Lan oğlum lan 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 lan. Amanın aman, ceza yemeyelim dostlar. Ceza yiyebiliriz. 50 kilometreye düşürdük hızımızı. Evet. Şuradan çok seri bir şekilde sinyali kapatalım. Bir sinyal daha verip sol tarafa dönüş yapıyoruz dostlar. 50 kilometre hızla dönebilir miyiz? Dönebiliyormuşuz. Lan çık sola gel lan.
Şimdi bize hızlan diyor da. Evet. Gayet güzel gidiyoruz derken tren raylarım var. Buradan düz devam et diyor. Peki Hacı abi. Birazcık manevralı almamız lazım ki bizim makineyi döndürebilelim. Güzel bir dönüş olmadı ama yapacak bir şey yok. Dorseler iki tane. Hızımızı 63 kilometreye sabitledik dostlar. Roket K diyoruz. Şuradan evet. Dostlar, Polat Game. Bas lan bas. Oğlum. Buradan bir sağa dönüş yapacağız diyor. Sinyalimizi verelim. Oh shit. Sakin ol Sadıç. Manevramıza bakalım. Şöyle. Güzel bir şekilde dönüyoruz. Buradan yine bir sağa dönüş. Oğlum 50 kilometre ne ya?
Solumuza bakıyoruz. Sinyalimizi verdik. Yola bağlantı yapacağız. Yaptık dostlar. Evet, 80 kilometrelik bir hız limitini koydu. Yavaş yavaş 80 kilometreye doğru gidiyoruz. Aslında tırımız da iyi gidiyor ha. Gayet stabil bir şekilde 80 kilometreyi buluyor. Buradan bir sağa dönüş. 150 kilometrelik bir yol kaldı. Sinyalimizi kapattık. Evet, buradan yine bir sol. Solumuzu kontrol ediyoruz. Gelen giden yok. Güzel bir manevra. Evet. Devam ediyoruz dostlar. 60'ı geçmeyelim. Çok hızlı duruyor ha. Şöyle bakalım tırımızın dışarıdan görüntüsüne. Yeni led far sistemi koymuşlar. Gayet hoş olmuş. 80 değil lan, şimdi ceza yiyeceğiz lan. Oğlum bize ceza yedirtme lan şimdi durduk yere lan. Ulan alemsin ya. İş çıkartacağım bize. Düz devam et diyor. Açıları da böyle. X bir şey. Hayır hayır, kamera açısı yaparken az kalsın. Amanın amanın, sakin ol dayı. 60 kilometre hıza düşmemiz lazım. Yok sen ceza yiyoruz. Durduk yere eurolarımız gidiyor. Amanın dostlar. Oo diyor.
Ya buralarda bir 60 kilometrede hız mı olur lan? Burada basacaksın 80-90'a ya. Ne arkadaş ya. Değil 60'lan mı gidilir lan burada lan. Bas lan bas. Evet, zor çıkıyor. Arkamızda bekleyen bir karavan tarzı transit aracımız var gibi gözüküyor. Çok güzel. Hop, içeri girelim. Oğlum 60'la gidecek yere 95'le gitmek ne lan? İş çıkarma lan başımıza lan. İş çıkarma lan başımıza lan. Evet, bir ileriden sola dönüş yapılacak diyor navigation'ımız. Biz de tamam diyoruz ki roket diyoruz. Evet, buradan bir sol yap diyor, sağ dışı diyor. Kontrol ediyoruz. Güzel bir solla dönüş yaptık arkadaşlar. Buradan da yine sağa dön diyor. Yalnız hiç frene basmadan sağa dönüş yapıyoruz falan. Geç lan geç. Sarmış sarmalamış anasını satayım. Bas lan bas. 80 yap diyor. Bas bas. Sinyalimizi kapatalım arkadaşlar. Serdar kapalı. Aç lan aç şunu. Bas 80'e bas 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 bas. Bas gaza bas gaza. Evet, 50 kilometrelik bir mesafemiz kaldı. Gitti sayılır dostlar. Şuradan bir hemen kamera açımızı değiştiriyoruz. Gayet güzel bir açıya benziyor. Oh shit. Direktörümüz ve kornamız yerinde ve kıvamında. Ufaktan sağa doğru sapma oluyor. Şöyle değiştirelim.
Düz devam ediyoruz. 29 kilometrelik bir yol kaldı dostlarım. Orada ne olmuş? O araba yanmış. Arabaya müdahale etmişler. Buradan sağa, o buradan bir sağa dönüşmüş. Pardon, girmiyoruz hatta. Direkt dönüyoruz. Peki 70 kilometre hızla dönüş yapabilir miyiz? Evet, gayet güzel bir şekilde dorselerimiz sılaya sılaya dönüyor. Sol sinyalimizi verdik. Geç lan geç. Geç lan serseri. Ne yüzünden durduk neredeyse ya arkadaş ya. Sinyalimizi verelim. Sol tarafa doğru kayalım dostlar. Ah, ilginç. Işıklara denk geldik. Her tırcının yaptığı gibi sağdan devam ediyoruz. Bir taksiler rahat geçebilsin derken oğlum sen sola mı geçecektin lan? Lan ne adamsınız lan? Taksi sen arada ne yapıyorsun lan? Çıksana lan taksi aradan. Lan. Oğlum vallahi var ya bak az kalsın kendine vurduruyordun ha. Evet. Bas hacı abi bas. Sinyalimizi kapattık. Biz devam ediyoruz. Düz ilerleyeceğiz dostlar. Evet. 40'la git diyor. Anasını satayım ya. Şehir merkezine geldik ya. 40'ı dayadı bize hemen anasını satayım. Bas dostum, bas dostum, bas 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 bas.
Şşt, ceza yeme aman. Gözünü seveyim yavaş. Adıma selektör çekiyorum. Hadi lan. Biz buradan dönüyormuşuz lan. Evet şöyle. 9 kilometrelik bir yolumuz kaldı. Buradan sağa doğru dönüyoruz. Geldik sayılır. 80 kilometre basıyoruz. Oğlum hadi bas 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 bas. Sinyal açık kalmış lan. Evet. Düz devam ediyoruz dostlar. Gördüğünüz gibi bir şey kalmadı. 6 kilometre kaldı. Yalnız buradan da düz gidelim diyor. İki tane çok farklı bir dünyaymış ya uzunlamasına. Evet. Dörtlerimizi yakalım. Bu şekilde devam ediyoruz. 80 kilometre. Sağ dönüşümüzü verdik dostlar. Arkadaşlar. Keskin bir dönüş diyor. Azıcık hızımızı yavaşlatıyoruz. Evet. Gayet güzel. Derken yine ağzımızı ayırmışsıyız. Kamera açısı yüzünden maalesef kurallarımıza uyalım. Sol sinyalimizi verdik. Işığımızın yanmasını bekliyoruz. Evet dostlar, ışığımızı bekliyoruz. Hazırlan diyor ve geçişimizi yapıyoruz. Yine kontrollü bir şekilde sağımıza solumuza baktık. Devam ediyoruz. Evet. Dorselerimizi teslim edeceğimiz bölgeye geldik. Giriş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar.
Kısa vadede hemen şuradan sola dönüş yapıyoruz. Evet dostlar. Sürücü arkadaşlara başarılar. Evet, şöyle ufaktan bir manevra. Biraz sola. Red Aux. Buradan bir sol daha yaptıktan sonra teslim edeceğimiz bölgeye ulaştık. Değerli dostlar. Evet, direkt park edebiliriz dorsemizi. Şimdi kamera açısını şöyle yapalım. Biraz daha git dostum. Oğlum dursana lan. Evet. Ayrılıyor. Ayrıl da gel Şaban dedik. Dostlar, sarf edilen mazotumuz 102 litre diyor. Gayet düşük bir seviyede. 3 saat 35 dakikalık bir sürede tamamlamışız. 206 kilometrelik bir yol kat ettik diyor. Dostlar, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.